Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber yuvarlak motifleri nasıl ip koparmadan birleştirebiliriz öğreneceğiz. Bunun için ilk olarak motiflerimize aslında kare formunu vererek eklemeye devam edeceğiz. Tabii böyle yuvarlak da ekleyebilme, hani daha delikli ve salaş ekleme teknikleri var ama ben en çok hırkalarımda ve battaniyelerimde kullandığım son sırasında, yani şu andaki birleştireceğimiz son sırada kare formunu verirken eklemektir. Bunu tek tek yapmamız da mümkün ama şiddetle tavsiye ediyorum ki ip koparmadan motifleri eklemek çok pratik hem de oldukça işinizi hızlandıracak bir yöntem. Tüm ekleme tekniklerinde önceden de göstermiş olduğum trabzanlı birleştirmelerde ya da kare motifleri birleştirmede, sık iğneli birleştirmede sürekli bu tekniği kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Bunu ben 4 adet motifle göstereceğim ama siz sayısı çok daha fazla motiflerle bunu tabii ki yapabilirsiniz. Ona göre yanına ve üste doğru yapacağınız parçanın adetine bağlı motifi dizip aynı benim bu gösterdiğim sistemi daha fazla sayıda uygulamanız mümkün. Öyleyse mantığımız gene şu şekilde devam edecek. Motifi kare yapacağım. Kare yapacağım. Yani şuradan başlayacağım. Kare yapacağım yapmaya ve şurasını şurasını örerken diğer motife geçeceğim. Tabii böyle anlamak çok zor. Hep beraber nasıl yapacağımızı örerken görelim. Bu arada iplerim orta kalınlıktaki koton ipler. Tığım 3 milim. Siz de tığınızla elinizin uyumuna dikkat edip ipinize göre tığınızı seçebilirsiniz. Öyleyse ilk yuvarlak motifimi alıyorum. Herhangi bir boşluğundan ben şunu ipin olduğu boşluğu tercih ediyorum ve oraya batıp ipimi kilitliyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincirle yükseliyorum ve tığıma ipi 2 kere doluyorum. Çünkü üçlü trabzanlar çalışacağım motifin köşesine. Hemen yanına 3 kere de çıktığım bir trabzan örüyorum. 2 ve 3. 2 kere doladım. Bu arada şu arkadaki ipi de bir kere doluyorum. Motifimi temiz çalışmak adına. 1, 2 ve 3. Arada 2 zincirim var.
İki kere tekrar doladım. Aynı boşluğun içine aynı işlemi 3 kere daha tekrarlıyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. Battım. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. Şimdi ipimi doladım. Hemen yanına bir adet ikili trabzan, pardon 3 adet ikili trabzan örüyorum. Boşluğun içine. Ne yaptık? Üçlü trabzan, ikili trabzan. Şimdi sırada yarım trabzan da diyebilirsiniz. Çakma sık iğnede. Bir kere de dolayıp hepsini beraber çıkıyoruz. Bir kere dolayıp hepsini bir çıkıyoruz. İşte bizim artık mantığımız bu. Bu şekilde motifi kare yapabiliyoruz. Köşeye üçlü trabzanlar, yanına ikili, yarım trabzan. Şimdi burada şuraya geçerken daha düzgün göründüğüne inandığım için bir sık iğne, pardon bir zincir örüyorum. Ve tekrardan buraya 1, 2, 1, 2, 3 tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi sırada tekrar diğer köşe var. Doladım ipimi. Hemen 3 kere de çıktığım uzun bacakları örüyorum ki bu da bir diğer köşemiz olacak. Böylelikle bu köşeyi de örünce motifin iki köşesini tamamlamış oluyoruz. Sonuncu da sıra. Hemen yanına ikili trabzanları örüyorum. Sırada yarım trabzanlarım var. 1, 1, bir kere doluyorum. Hepsini bir çıkıyorum. 3 kere aynı işlemi yaptım. Burada ne yapıyordum? Bir adet zincir çekip yan tarafa öyle geçiyordum İkili trabzanlarımı örmeye. Şimdi buraya geldiğimizde artık köşedeki trabzan grubunun ilk üçlüsünü yapacağım. 2 kere doladım ipimi. 1, 2 ve 3. 3 taneye tamamlıyorum bunu. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3.
Bir zincir çektim. Şimdi diğer motifi alıyorum hemen. İkisinin de yüzü bana dönük motiflerin ön yüzleri. İpi iki kere doladım. Şimdi buradaki boşluğa batıp diğer motifteki bakın boşluğa batıyorum, yüzü bana dönük. O boşluğun içine üçlü trabzanlarımdan 3 tanesini örüyorum. Evet. Şimdi bunu ördükten sonra artık bunlar sırt sırta veriyorlar birbirlerine ve bunu arkadaki boşluğa şöyle bir zincir çekip şuraya da boşluğun içine giriyorum. Yani şuradan tekrar göstereyim. Şu ön yüzünden tığımı geçiriyorum ve bir sık iğne örüyorum. Böylelikle bakın eklemiş oluyoruz. Hemen yanındakine diğer 3 adet ikili trabzanımı örüyorum. 3 adet ikili trabzanımı ördüm. Hemen bir zincirimi çektim. Karşısında şurası oluyor. Uygun olan, denk gelen boşluğu hemen oradan şöyle batıp bir sık iğnemi örüyorum. Sırada yarım trabzanlarım var. 1, 2 ve 3. Bir zincirimi çekiyorum. Hemen onu da denk gelen karşısındaki boşluğun içinden geçip örüyorum. Sırada 3 tane ikili trabzanım, bir zincir çektim. Hop, arkadan dönemedim. Bir saniye. Şimdi döndüm. Hemen iki kere doladım artık çünkü köşedeyiz. Ne yapıyorum oraya? 3 tane üçlü trabzan örüyorum. 2 kere dolayıp 3 kere de çıkıyorum. 1, 2 ve 3. Bir zincirimi çektim. Köşedeki boşluğun içinden şöyle bir batırıp sık iğnemi örüp bir zincirimi çekiyorum ve artık burayı örmeye devam ediyorum. Şu şekilde. Aynı biraz evvel gösterdiğim mantıkla ilerliyorum.
Köşeye ördüm üçlü trabzanlarımı. Şimdi sırada ne var? İkili trabzanımız. Yarım trabzanım. 1, 2 ve 3 tane zincirimi çektim. İşte bu mantıkla burayı, burayı ve burayı örüyorum. Aynı burada yaptığım işlemi yapıyorum yani. Evet, buraya kadar size gösterdiğim gibi ördüm. Eğer sıradaki motifim yukarı doğru örmeye, yani daha büyük bir parçayı örüyor olsaydım hemen bunu buraya alacaktım. Burada yaptığım gibi, bunu buraya eklediğim gibi bunu da ekleyerek istediğim kadar istediğim motifle çıkmam mümkün. Ama şimdi ben küçük parça yapıyorum ve burayı da öreceğim. Nasıl yani? Şöyle. Şimdi köşedeyim. İlk grubu örmüştüm. Şimdi ikinciyi örüyorum. 3 tane daha ördüm üçlü trabzanımı. Hemen sıradaki ikili trabzanlar, yarım trabzanımız, 3 tane. Burada bir zincir çekiyorum. Ah, bu da geldi. <laughs> Bir zincir çekiyorum. Buraya ikili trabzanlarımı örüyorum gene. Köşeye geldiğinde ise sıra, işlemimiz şöyle. Şimdi buradayız ya, köşedeyiz. Buradaki köşenin ilk üçlüsü var. Biz ikinci üçlü grubu örüyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ve bir zinciri çekip şuradaki boşluğun içine batıp bir sık iğne örüyoruz. Tekrar bir zincir çekip tekrar bu köşenin içindekini diğer 3 adet üçlü trabzanı örünce köşenin işlemlerini de tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde bakın. Aynen böyle. Şimdi sırada ne var? İkili trabzan, yarım trabzan. Buraya kadar, şuraya kadar geliyorum. Evet, buraya kadar geldim. Köşenin içine üçlü trabzanları da ördüm. Artık sırada bu motifimi buraya yanına eklemekte var. Hemen ne yaptım da zincirimi burayı örüp zinciri çekmiştim. İki kere doladım ipimi. Sıradaki motifimi aldım. Hemen ikisinin yüzü bana doğru bakıyor. Buradaki köşeye batıyorum. Üçlü trabzanlardan oluşan üçlü grubu şöylece örüyorum.
Ve bir zincir çekip şuraya batıp sıradakini öreceğim buraya. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan zinciri çektim. Hemen denk gelen boşluğa batıp sık iğnemi ördüm. Yarım trabzanlarımda sıra. Bir zincirimi çektim. Karşısındaki boşluğa ördüm. Sırada tekrardan ikili trabzanlar. Evet, köşenin ilk üçlüsünü yapıyorum. Üçlü trabzanlarımla. Burada bir zincir çektim. Bakın hanımlar, şimdi bu bir zinciri çektim. Bunu şurada gördüğünüz boşluğun, sık iğne ile oluşturduğum boşluğun içine batacağım. Yani şurada sık iğne var ya, şuraya işte hemen iki motifin çakıştığı yerde İpimi kilitledim, battım. Bir zincirimi çektim. Şimdi ikinci üçlü grubumu yapıyorum. Ve sıradakileri örmeye devam ediyorum. İkili trabzanlar, yarım trabzanlar, hep mantığımız artık aynı. Şöyle göstereyim, bakın şu köşemizde böyle. Böylece ne ilerliyor. Buraya kadar ördüm. Sıra diğer motifi eklemekte. Onu da alıyorum. Her zamanki gibi ikisinin yüzü bana bakıyor. Hemen iki kere doladım tığıma ipimi. Hemen buraya 3 adet üçlü trabzanı örerek eklemeye başlıyorum. Bir zinciri çektim. İkili trabzanlarımda sıra. Zincirimi çekip hemen denk gelen boşluğa birleştiriyorum. Yarım trabzanlarımı yapıyorum. Buraları hızlı geçiyorum. Nasıl olsa üstünden geçtik, anlaşılmıştır diye düşündüm. Tekrar ikili trabzanlar.
Zincir, hemen üst. Şimdi önemli olan kısma, şu köşeye geldik. Ne yapacağım şimdi? 3 tane, ilk olarak 3 tane üçlü trabzanımı öreceğim. Bir adet zincirimi de çekeceğim. Şurada göstermek istiyorum. Çekeceğim. Ve şuradaki boşluğun hepsinin üçünün kesiştiği yere batacağım. Bir zincirimizi çektik. Hemen o boşluğun üçünün kesiştiği yerin içine batıyoruz. Şuraya. Bakın. İpimi geçirip kilitliyorum. Bir de zincirimi çekip burayı örerken artık üstteki motifle birleşmeye, yani diğer kenarımı birleştirmeye devam ediyorum. Şöyle göstermek istedim bir saniye. Evet, şimdi bu kenarı birleştiriyoruz. Burayı bitirdik. Köşeyi de yaptık. Hemen üstteki denk gelen boşluğun içine battım. Pardon, burada bir zinciri çekmeyi unutmayayım. Tekrardan ikili trabzanları yapıp üste ekliyorum. İkilileri ördüm, zinciri çektim. Şimdi üçlüleri 1, 2, 3, bir zincir. Sıra sonuna kadar mantığımız aynı. Buraya kadar geldim. Şimdi burada ne yapıyorum? İlk üçlüyü ördüm, zinciri çektim. Buradaki köşenin içinden batıp şöyle bir kilitliyorum. Tekrar ipimi dolayıp tekrar ikinci üçlüyü yapıyorum. Bundan sonra şöyle bir şey daha söyleyeyim. Tabii ki şimdi biz 4 tane motifle, ben 4 tane motifle gösteriyorum. Sizin motifiniz daha fazla olsaydı yana doğru da eklemeye, üste doğru da eklemeye devam edecektiniz. Ben şimdi 4 tane ile bitireceğim için artık motiflerim bitti. Son nasıl etrafını örerek bitiriyoruz onu göstereceğim. Bunun için de motiflerin etrafını aynı gösterdiğim kare yapma tekniğiyle örüyoruz.
Sırasıyla üçlü, ikili ve yarım trabzan mantığıyla hepsinin etrafını geçeceğiz. Şimdi burada aynı işlemle örüp döneceğim. Burada da köşeleri yapacağız. Daha sonrasında buraya kadar örüp tamamlayacağız. Şurayı tekrar göstermek istedim aklınız karışmasın diye. Şimdi burada ne yapıyorduk? İpi doladım iki kere, bu köşeye hemen batıp 3 tane, çünkü 3 tane ikili trabzanımız var. Diğer ikinci üçlüyü yapıyorum. Ve ne yapıyorum? Burada bir zincir çekip şuradaki boşluğun içine bir sık iğne örüyorum. Tekrardan bir zincir çekip buradakini öreceğim. İkinci üçlü grubu üçlü trabzanla ve aynı sistemle geri kalan kısımların, parçanın etrafını geçiyorum. Ta ki başladığım noktaya kadar. Buraya kadar söylediğim şekilde geldim. Şimdi başladığım ilk zincirle yükseldiğim bacağın üstüne batıp şu aradan ipimi geçiriyorum. Şöylece kitlemiş oldum ve 4 motifimizi de birbirine eklemiş olduk. Şöyle kesiyorum. Umarım yeteri kadar detaylı ve anlaşılır bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Ben çok tavsiye ediyorum bu tekniği kullanmanızı. Eğer beğendinizse bir beğeninizi alırım. Like'larınız ve yorumlarınızla beni çok mutlu ediyorsunuz. Her birisini okuyup zaman içinde mutlaka geri dönüyorum. Bir de üşenmeyip abone olursanız beni daha da mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kucak dolusu sevgiler.